Survivor All Star'da yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, kırmızı takımın galibiyeti ve mavi takımın gönüllerin konseyi oldu. Bu müthiş bir mücadele yine, tabii ki bunu söylemem lazım. Kıran kırana bir mücadele. Başarılı sonuçlar özellikle kırmızı takımdan geldi. Ve çok kritik bir dönemde şimdi mavi takımdan aday çıkacak. Konuşacağımız bir iki konu var. Sonra oylamaya geçmek istiyorum. Öncelikle Nisa'ya sormak istiyorum. Yeni takımın ve ciddi derecede başarılı bir performans ve yine sonuç itibariyle karşı takımda Nagihan tarafından tercih edilmemiş oldun. Bununla ilgili bir üzüntü yaşadın mı? Bu seni ekstra motive etti mi? Performansına yansıdı mı? Neler söyleyeceksin merak ediyorum.
Evet, şöyle aslında bekliyordum, tahmin ediyordum Nagihan'ın direkt Ayşe'yi seçeceğini. O yüzden hani zaten kararına saygı duydum. Zaten bugünkü oyuna çıkmadan önce orada bir daha söyledi. Hani kusura bakma ama işte karar vermem. Ben de ki hani olsun, bu bir oyun yani, yapacak bir şey yok yani. Bunda ben hiç şey sıkıntı falan yapmadım. Zaten az zamanımız kaldı dedim ki hiç fark etmez. Bence ya performansıma yansıtmadı bence. Sadece bizim takımdayken sürekli bir kişi, bir kadın yedek kaldığı için, şu anda erkek dışarıda kaldığı için o dışarıdaki kişi hep böyle hani açılmıyor yani, soğuyor aynen.
Oyundan soğumak.
O yüzden burada sürekli oynama şansım olduğu için belki o yüzden de bir tık açılmış olabilirim. Yoksa takım güzel yani. Aslında iki takımı da çok seviyorum. Yani bizim takımım ayrı bir seviyorum. O yüzden zaten hani her zaman oyuna çıkarken saygı çerçeve içerisinde mesela Atakan dün oyuna çıkıyor, parmağını sakatlandım. Ben orada hani zaten parmağı ağrıyor, atamayacak falan yani. Bunlar bence böyle tatlı atışmalar her zaman böyle koruyacağımız bir sevgi çerçevesinde içinde. Hani zaten az zamanımız kaldı. Kimsenin kalbini de kırmak istemem. Bence öyle de olması gerekiyor şu an. Yani ilk oyunu kazandık, ikincisini de aldık. İnşallah devamı da gelir.
Evet, kalp kırmak istemiyorsun anlıyorum ama oyunda kırılan kalpler vardı. O da Hikmet'le Adem arasında geçen bir münakaşa ve bununla ilgili de açıkçası yorumları duymak istiyorum. Hikmet, senle başlayalım. Ciddi derecede sinirlendin, sitem ettin Adem'in kullandığı kelimeye karşı.
Bir değerlendirme senden alalım bu konuyla ilgili.
Dünkü oyunda benchlerimizde dururken bizim bench'ten ip atlıyorum Adem, ip atlıyorum gibi bir kelime söylendi. Adem de bana dönerek ip atlamayı ben öğretirim Hikmet. Ben bu işin uzmanıyım gibi bir şeyler söyledi. Dedim Adem ben söylemedim ve yapma böyle şeyler. Yaklaşık bir aydır birbirimize kırıcı şeyler yapmıyoruz, sevinmelerimize dikkat ediyoruz gibi şeyler söyledim. Sinirlendirme beni dedim. Ve sonraki oyunda çıktığımda oyunu kazandım, ip atlamayı da öğretirim, işte yumruk atmayı da gibi kelime söyledim. Daha 24 saat geçmeden bugünkü oyunda ortak bir engele girdik. Ortak dediğim yerde içeride de bir küp gibi bir yer, küre gibi bir yer. İçinde de tahtalar var. Ben zaten 2 metreyim. 1 metrekare yerde yakın da geldim Adem'e. O geçerken ben de geçmeye çalışıyorum. Bilerek tutmadım ya da bilerek hiçbir temasta bulunmadım. Orada bakarsanız birbirine yakın gelen herkes birbirine temas ediyor. Adem bana işte yani kötü söz kullandı, çeksene, yapsana bilmem ne. Ben de ona sensin o diyerek bitişe doğru gittim ve bitişte de sinirlendim, tepkimi gösterdim. Adem de zaten suçunu biliyordu, hiçbir şekilde bir şey söylemedi ama ben şunu söylemek istiyorum. Burada kendine yapılmasını istemediğin bir hareketi ya da kendine söylenmesini istemediğin bir hareketi başkasına da yapma. Yani çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bunun kararını zaten seyirciler izleyince verecektir.
Berkan?
Arada yanlış anlaşılma olsun istemem. Orada Adem'le Hikmet'in arasında daha böyle esprili bir diyalog geçiyordu. Bu Hikmet'in zamanında Adem'e söylediği "bak Adem ip atlıyorsun" cümlesi de yok problem yok.
Ben isim vermek istemedim.
Cümlesi de bizim aramızda aslında hani bir iki kere makarasını çevirdiğimiz bir şeydi. Ben gülerek zaten Adem'e söyledim. Ama hani aralarında ciddiyet yaratacak bir şey olduğunu, hani bu cümleden çıkan bir ciddiyet olduğunu düşünmüyorum. Ki zaten ben gülerek söyledim o tarafı.
O benim söylediğimi sanmış. Ben de ben söylemedim o kelimeyi dedim. Ona izah etmiştim.
Evet, sözü Adem'e verelim.
Orada tabii ki orada yanlış anlaşıldığını zaten söyledim. Sonrasında ama senin şöyle bir cümlen vardı. Hani Adem yine başlatma beni, böyle tehditvari bir şey. Hani başlarsam psikolojini bozarım. Hani bunu bir başarı olarak görüyorsun galiba. Hani yine başlamayayım falan, hani başlarsam görürsün tarzı bir imada bulundun. Ondan dolayı hani ben ip atlamaksa eğer ben daha iyi ip atlarım anlamında böyle bir cümle kurmuştum. Ya bugünkü oyuna gelince şöyle bir şey, ben ondan önce girdim küreye. Yani yuvarlak küreye ondan önce girdim. Şimdi benim geçtiğim yerden geçmesi imkansız zaten, çünkü oradan geçilebilecek iki tane yer var. Biri sağ, biri sol tarafta.
Sağ taraftakinden çok zor geçiyorsunuz ama sol taraftakinden kolaylıkla geçilebiliyor. Bazen hatta geçen kişi sağ taraftaki bayrağını çekip o sol taraftaki delikten geçerek hem senin geçmeni bir şekilde engellemeye çalışıyor. Senden önce girerek. Şimdi ben öndeyim, oradan geçerken yani benim ameliyatlı bacağım orada takılı kaldı. Yani bunu ben eliyle tuttu demedim zaten ama ayağıyla sıkıştırdığını hissettim. Bir çektim gelmedi, bir daha çektim ve o anda yanlış bir cümle söyledim. Yani bıraksana ayağımı dedim falan. Söylediğim kelime tabii ki küfür falan değildi ama kötü bir sözdü. Yani hani bıraksana ayağımı falan tarzı bir şey yaptım. Sonrasında oyun bitti işte. O da zaten hemen orada bana sensin o dedi. Sonra ben cevap vermedim. Parkurumda geldim, atışımı yaptım, bitirdim. Bitirdikten sonra tabii oyunu da kaybetmesinden dolayı o anı tekrar hatırlayıp bir şekilde beni asıl ilgilendiren konu şu. Yani ben ona bir hata yaptım ama o bana benim yaptığım hatanın iki mislisi daha geldi. Ki ben ona zaten dedim ki bak dedim orada söylediğim bu söz yanlış bir sözdü. Kusura bakma özür dilerim de dedim ama o mesela dedim sen 5'teyken söyledim hatta.
Demedin. Ben senden söyledim. İnsan hata yapar, özür diler dedim.
Sonrasında öncesinde zaten sen bana benim sana söylediğim sözü söyleyerek işte bu annenize sorduk sorusunda annemin işte benimle alakalı işte çocuğunuzda sevmediğiniz bir özelliği nedir diye sorduğunda hani benim annem hani arkadaşlarına karşı aşırı iyi niyetli falan tarzı bir işte sevmiyorum bu huyunu, işte her şeyde bir iyi niyet arayan bir tavrı vardır tarzı böyle bir öz eleştiride bulunmuştu. Oradan bana benim söylediğim cümleyi de söyleyerek saf işte bu tarz şeyler de yani bunlar bu tarz şeyleri de üzerine ekleyerek daha fazlasını söyleyerek bana söyledi. Hani benim takıldığım nokta tamam ben orada sana bir yanlış yaptım ama sen benim ailemi de işin içine katarak annemin de bunu onayladığını söyleyerek kalkıp sensin asıl bu diyerek bir şekilde bana suçlama sen de yaptın. Yani madem ben sana böyle bir şey yaptığımda gerçekten gelip böyle mahcubiyet yaşasaydım ben senden zaten özür diledim, tekrar da özür dilerdim. Ama o esnada yani ben şuna eminim. Yani ayağımı orada bir şekilde sıkıştırdım ve çekmedin ayağını. Yani ben bıraksana dedim, iki kere bağırdım. Sonrasında ayağımı zorla bir şekilde çekip çıkardım oradan ki zaten canım dayandı yani bu operasyon geçirdiğim ayağım. Zaten bir sürü sakatlıklar yaşadım. Hala da zaten bunları koruyabilmek için elimden gelen tüm mücadeleyi veriyorum. Yani tatsız bir olaydı. Hani dediğim gibi zaten Sonlara geldik. Hani ben de gerilmek istemiyorum. Ben de işte bir şekilde burada tatlı, güzel bir rekabet yaşayarak, hiç kimseyle kötü bir şey yaşamayarak geçirmek istiyorum ama tabii dokunulmazlık oyunlarında bazen bu tarz gerginlikler yaşanıyor. Hani bunları çok fazla uzatmayarak bir şekilde artık son düzlüğü de geçmek istiyoruz hepimiz. Bakalım yani hakkımızda hayırlısı olsun.
Hikmet.
Direkt oyun biter bitmez ya da bir 15 saniye geçtikten sonra Adem bana şunu söyleseydi, ya Hikmet kusura bakma o an stresle, oyun heyecanıyla ağzımdan çıktı dese ben hiçbir şey etmezdim. Ama dedim ki insan bir özür diler, bir kusura bakma der dedim. Aradan 1,5 dakika geçmiş, ondan sonra bana bunu söyledi. Ve şu an diyor ya bana kötü...
Hikmet bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Gerçekten bunu merak ediyorum. Birisi sana kötü söz söylediği zaman sen aynı kötü sözle cevap verdikten sonra neyin özrünü bekliyorsun?
Evet. Ben aynı şekilde cevap verdim. Ama hep şunu söylüyorum, kendine yapılmasını istemediğin bir hareketi başkasına yapma. Ne kadar bozulmuş.
Hayır, soru şu. Hayır, oyun anında bir kez daha söylüyorum.
Evet.
Ben şimdi Adem'in hatalı olduğunu düşünüyorum. Yanlış anlama.
Yok, estağfurullah abi.
Yani Adem hatalı taraf. Çünkü ilk şeyi söylediği için ama hani burada böyle çok alındım. Ben de hani özür bekliyorum. Zaten sen saniyesinde aynı lafı söylüyorsun.
Evet, daha fazlasını söylüyor abi hatta. Daha fazlasını. Yani benim orada ailemi, annemi katarak bir şekilde yani bana oradan vurmaya çalışıyor. Ben ona takıldım mesela. Haddi değil yani bir kere.
Hayır, ben o bölüme gelmedim. Bir tek Hikmet'in hani benden oyun bitince özür dilese. Sen oyun içinde zaten oyun oynanırken lafı iade etmişsin zaten, aynısını söylemişsin.
Ben orada hiçbir şekilde tutmamışım. Evet, temas olmuş mudur?
Yok, ayağın basıyor.
Olmuştur.
Kamerada gördük.
Evet, temas olmuş mudur? Zaten 1 metrekare yer. Bilerek yapmış oldu.
Temas var. Ayağını basıyorsun üstüne.
Ha, 1 metrekare yer.
Ya sen bilerek yaptığını eminim bunu yani.
Diyelim ki oldu.
Evet.
Adem orada kötü söz mü etmesi lazım?
Ya o anlık reaksiyon abi yani. O anda anlık bir reaksiyon verdim.
Arkadaşlar ben Adem hatalı diyorum. Ama senin ayağında çok böyle Adem'in ayağından kalkma isteğini de hissedemedim. Hani a pardon gibi basmıyorsun.
Abi zaten orası o kadar ufak ki ben 2 metre boyunda bir adamım. Böyle bir tahta geliyor, böyle bir tahta geliyor, eğiliyorsun. Delikten geçmeye çalışırken temas
Tamam, sorum şu. Adem'in ayağına bastığını hissettin mi?
hiç hissetmedim.
Farkında olmadan bastın.
Hiç farkında bile değilim abi.
O zaman şöyle, ben bir kez daha söylüyorum. Sen fark etmenin için de Adem'in canı yanıyor. Adem de bence kötü sözü kullanıyor orada.
Ben de arkasından kötü sözle cevap veriyorum. İade ediyorum.
Evet, bu işin uzlaşması lazım. Tatlıya bağlanması lazım, evet. Ama açıkçası sen de lafı aynen söylüyorsun yani.
Evet.
Bu çok haklı haksız olan bir konu olarak görmüyorum ben. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Yani ikiniz de haksızsınız ama olay da büyümedi zaten Allah'a şükür. Adem?
Yani bana o anda aynı anda oyun içinde cevabını veriyor abi. Ben oyunu kazandıktan sonra Hikmet zaten gergin bir şekilde gelip bencin yanına, bizim bence kadar gelip bana hani ben o esnada oyunu da kazandığım için böyle bir rahattım. Hani Hikmet söyleniyor söyleniyor, ben gülüyorum, bana diyor ki niye gülüyorsun diyor, gülme diyor.
Suçluluk psikolojisi Adem o be. Ona biz...
Ben de diyorum ki sana mı soracağım gülüp gülmeyeceğim ya, sana ne diyorum ya. Sonrasında tekrardan o sözü bana geri iade ettikten sonra bir de tutup annemin verdiği cevaptan da aynı şekilde saygısızlık yaptı bence orada. Yani hadi ben ilkini yaptım ama orada kalkıp annemi de bir şekilde olaya dahil ederek annen de zaten sana böyle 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 demişti tarzı konuşması bence hadsizlik. Yani ben zaten buna rağmen sonrasında özür diledim abi. Dedim ki bu cümleyi söylemem yanlıştı sana. Özür dilerim ama sen dedim saygısızlık yaptın dedim bana.
Evet, şimdi ben açıkçası yani olayla ilgili yorumum şöyle. Hikmet de sonuçta ilk kurşunu yiyen olduğu için ve oyunda kaybettiği için hani orada açıkçası tabii ki biraz sitem etti. İkiniz de suçlusunuz sonuçta. Yani bu kelimelerin kullanılmaması lazım. Siz de karşılıklı kelimeleri kullanmışsınız. İkiniz de zaten konuyla ilgili suçlusunuz. Böyle şeyler hani kelimesel olarak daha dikkatli olalım diye uyarmış olayım ben. Yani senin haklı olduğun taraflar var, Adem'in haklı olduğu taraflar var. Ama genel olarak konuyu başlatan Adem olduğu için hani sonuçta ilk kelime önemlidir her zaman biliyorsunuz yani. O yüzden hani orada da zaten Adem hatasının farkında.
Eyvallah abi. Ben zaten onu kabul ediyorum. Ben kabul ediyorum onu abi ama şöyle bir şey var. Gerçekten ayağıma <laughs> bastı ve ben bırak ayağımı diyorum. Çekiyorum gelmiyor. Ayağını geriye çekse ayağım çıkacak. Yani bıraksana diyorum. O an bir reaksiyonla verdim o cümleyi zaten. Onu düşünerek söylenilen bir şey değil ki o abi o. Yani düşünerek hani böyle söylenilecek bir şey değil.
Ya abi ben zaten sağ ayağımı kullanamıyorum. Büküldüğü zaman bunu kaldıramıyorum. Ben orada 1 metrekare yerdeyim. Hala ayağıma bastın diyor. Ben burada kimseye bilerek hiçbir şekilde basmıştık. Bir kere oyuna çıktım. Bana dedim 5 saniye ceza verdi Mustafa abi. Geldim bencime, Anıl'ın dedi arkasından yapıştın. Vallahi dedim hiç şey yapmadım. Gittim Anıl'dan özür dedim. Anıl dedim kusura bakma. İsteyerek yapmış olduğum bir şey değil ama sarılmışım arkandan dedim su oyununda.